Yeni bir PUBG Mobile videosundan herkese selamlar dostlarım. Bugün PUBG Mobile'de takımla birlikte oynayacağız. Açıkçası uzun zamandır oynamıyordum onlarla. Hatta VS'de bir sefer Ares'le attım. Ondan sonra Svenzi ve Toxic'le daha henüz atamadım ama onun da videosu gelir. Onların da bir ifadesini alacağım. Ares'ten berabere kaldık da Svenzi ve Toxic'le de gelecek. Onları da bir haşlayacağım. M24 vs ile artık duruma göre bakacağız. Şimdi dediler abi gel bir Erangel atalım. Livik değil de Erangel. Tamam lan dedim. Bu sefer telefonla oynuyorum ama. Ya telefonla çok nadir oynarım. Telefona henüz alışamadım. Şimdiki izleyeceğiniz maçta da muhtemelen nasıl diyeyim biraz garip gelebilir sizlere. Çünkü telefonla tam henüz alışamadım. Jiroskobuydu, efendime söyleyeyim, ekran hassasiyetleriydi. Yavaş yavaş alışmaya çalışıyorum açıkçası. Genelde ben tablette oynadığım için. Dediğim gibi oyunda geçtiğim zaman görürsün arkadaşlar. Hadi o zaman geçelim.
Lan bot. Oğlum 1800 metre var bak, denize çakılacağız. Oğlum şuradan
Nova'ya bak.
beni kurtaracaksınız.
Nova'ya.
Oğlum bak telefondan oynuyorum bak. Telefondan oynadığım için adamları göremiyorum.
Tam Nova'ya. Ahmet abi sen istedin.
Küçücük. Lan ben istedim de. Oğlum Nova'yı ben istemedim ki, cahil çocuk.
Ben bilmiyorum. Orayı denizi.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Atla şuradan aşağıya. 2 saat bu bot toksici bekleyeceğiz. Bot. Oğlum silah yok lan.
Ahmet abi bak bana laf etme. Ahmet abi bak sinirlendiriyorsun beni.
Lan sen senin anasını uzatılmış hızlı çekim vardır onu. Oğlum ne oluyor lan? Şu uzatılmış hızlı çekimi alalım. Ne dedin?
Yakışır YouTuber.
İnşallah. İnşallah ne dedin? Ne? Devamını da getirdi. İnşallah kötü bir şey değildir.
İnşallah mı?
He.
Ay ay Ahmet abi.
Lan bot.
Maşallahı da inşallah diye duyduysan.
He, aferin aferin, maşallah maşallah.
Benim M249'um var Ahmet abi hayırdır?
Ya oğlum görmemişim bir M249 olmuş. Anasını satayım, niye bir tane silah yok lan?
Ne oluyor?
Oğlum şuradan bir silah verin lan bana.
İstiyorsa şu an
Oğlum o M249 sana nasıl çıktı lan? Bana niye çıkmadı? Benim gibi birisine de sana çıktı. Anasını satayım, adam var.
bana botlara çıkmıyor.
Oğlum şu adamları alın bak. Elimde hala bir silah yok. Bana biriniz silah verin.
Adam mı? Selamünaleyküm.
Lan el bombası çıktı. Allah belasını. Oğlum bu nasıl bir vasat bir oyun. Aha şu konteynerler boş. Hadi oğlum ver. Allah'ım ya Rabbim sen sabır ver Allah'ım.
Adam var mı?
Lan oğlum kim ateş ediyor?
Bir adam var.
Evet Messi olduk. Şimdi Messi'nin
Tam böyle arkadaşlar.
Burada var mı? Abi niye yok lan oğlum? Tövbe estağfurullah. Bu oyun bana bir garezi mi var? Niye oyun şey vermiyor bana? Ares elindeki silahların bir tanesini bana ver.
Abi.
Ananı koruyun oğlum beni. Hala elimde silah yok.
Ahmet abi canım gitmiyor.
Aha VSS buldum.
Aldı.
Ares diyorsun?
Adamı niye tava atmıyorsunuz?
Oğlum niye tavalıyorsunuz lan adama?
Adam sinirlenecek. Ayıp ama.
Sucuklu yumurta menemen. Abi. Evet, thank you very much. Teperim geri kaç.
Oğlum nerede?
Ha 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 ha. Ne kadar komik uşaklar sizi.
Benim thank you very much. Neydi?
Teperim geri kaç. Anasını satayım bir yerden ateş sesleri geliyor.
Beyler ben adamım.
He, Svenza.
Ben öldürdüm.
Şaka.
Svenza nasıl öldürdü lan o adamı? Hayret. Lan bot.
Pro ya onlar.
Yok.
Şu VSS'yi değiştir abi Allah aşkına.
Bot mu?
Lan yok lan. SKS geçme. AK'ye geç ha. Güzel. İyi benim lootum tamam. Bana şimdi
Bende de bir var.
kit mit bir şeyler lazım. Araba var lan hadi gidelim. Oğlum at şu.
Bana adrenalin lazım.
Ne diyorsunuz la? Oğlum kulaklıkta mı iş yok?
Ahmet abi.
Ne?
THE RASKOLN.
<laughs> Lan bot.
Şey adrenalin şırıngası var. Heh.
Oğlum Draskol'de değilim lan G29'dayım.
Tamam.
Benim burada G29 biraz
Raskon, Raskon. Hepsi Raskon.
Draskol'de oynadığım zaman hadi lan gelin işte sizi mi bekleyeceğim 2 saat?
Hı. Bütün Ahmet abi tövbe estağfurullah. İnsan iki büyülerine zorbalık yapmaz.
Ne zorbalık yaptığımı gördünüz lan. Dövdüm mü sizi hiç bu zamana kadar?
O zorbalık değil, o şiddete giriyor yalnız.
Lan kim attı lan onu? Lan Toksik seni var ya. Oğlum bak ağzını kırarım bak. Molotoflarım. Molotofum yok. Oğlum bak yakarım. Atarım bak bu bombayı sana.
Gustavo'ya söyle.
Yürü git şuradan bak. Bir adrenalini basamadım.
Adrenalin versene bana, görev var.
Toksik 2 saniye sonra bak döverim. Lan yürü git.
Bastım adrenalin.
Ağzını kırdım. Eşek herif gel buraya senin. Lan tava yok mu lan burada?
Bastım adrenalin. Ya Ahmet abi sen niye adrenalini bana vermiyorsun?
Gel lan.
Hayır hayır.
Bu nasıl ekip? Sen
Gel buraya gel. Hıyar oğlu hıyar.
Lan niye patlattı?
Atla.
Bundan yok mu benden bir tane?
Ahmet abi ne kadar kötü bir şey.
Kamil'e bak lan.
Bunu patlattı mı?
Bana bomba atıyor ya. Bana 0.45 bulun lan.
Ahmet abi emir veriyor oha.
Ben emir vereceğim lan tabi. Bu timin komutanı benim oğlum.
Ne?
Aman bu timin komutanı benim oğlum.
Ses gelmiyor ses. Ses gelmiyor ses.
Ses.
Ses gelmiyor Ahmet abi.
Ses nasıl gelmiyor lan? Konuşuyorum oğlum burada, bas bas bağırıyorum.
Kim konuşuyor lan? Yok. Ahmet abi sesi gelmiyor ha.
Ahmet abi sesin çıkıyor.
Lan oğlum boğazlarıma mı yırtayım?
Sesin çıkmıyor.
Ne istiyorsunuz? Botlar.
Konuşsana Ahmet abi.
Şuradan yakıt.
Mikrofon sesi çıkıyor, ses gelmiyor.
Kim sürüyor lan bu arabayı? Ares sürüyor. Ha, Ares'in arabası bu, tamam. Oğlum bak ileride adam yok değil mi lan?
Sana kanka niye
Şş, bana ne atın biliyor musunuz?
konuşuyorsun?
Kit atın. Sargı bezi var.
Dayak mı attın? <laughs>
Ha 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 oğlum bak benim sözlerimi bana kullanmayın, sizi döverim ha. Şey lan bana 0.45 bulun, bir de AK bulun.
Sen ne dedin?
Ana bu arabanın bagajına bir şey mi koyabiliyoruz lan?
Abi.
Sesin çıkıyor mu Ahmet abi?
Oğlum sesiniz var ya böyle borunun içinden çıkıyor. Borunun borunun.
Ahmet abi ayağını drop getirelim.
Belki de borunun içindeyiz.
Ha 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 oğlum ne kakon bir kuşak bunlar ya. Dur lan şuradan kaliteyi HDR alayım da bari. Dur şuradan HDR alayım ben ya. Hadi oğlum. Ha.
My name is Mustafa.
My name is Bro hadi. My name is Bro ne lan?
Evet, gel.
Oğlum HDR da çok iyi oynanılıyor lan. Öf. Lan oğlum az. Bak canlı oynayan canlı. Lan buraya niye geldin? Dur dur şuradan bir iki tane 0.45 bulayım. Bana 0.45 lan şey 7.62 verin lan.
Ne yapıyorsun Ahmet abi?
Güzel lan.
İster mi bakayım? İster. Oo çok iyi. <laughs> Oha mükemmel
Bak bir bak dur bir.
Aha lan yakıt
efsanevi.
Baksana şey falan.
deposu var. O yakıt deposunu doldurun. Arabaya. Bir 7.62 bilmem ne atın.
Niye kanka?
Ahmet abi gel gel bak biliyorsun bundan. Bak Ahmet abi gel bak buranın içine çok güzel bir hediye koydum.
O da şurada şey var ha.
Hadi binin lan.
Kim?
Timin komutanı benim oğlum.
Gelsene şuraya.
Ahmet abi çok güzel bir hediye koydum diyorum sana. Girmiyorum.
Lan adam sana Gustavo koymuş.
O ne lan? Bakayım ne lan bu?
Kim attı onu?
Ahmet abi gir.
İçeride içeride.
Bak Ahmet abi tam kapının arkasına koydum.
La gitsene.
Ağzını kırayım. Oğlum atmayın şu topu bak döveceğim
<laughs>
Yani
hepinizi en sonunda. Hayvan.
Lan ne oluyor? Ahmet abi FPS aldı.
Ares'te killeri çalıyor. Yürüyün hadi yürüyün, killer gidiyor.
Aynen.
Sıfır killimiz var daha.
Çiller mi gidiyor? Çiller mi gidiyor?
Killer mi? Piller. Senin o piller vardı ya. Bilmem ne piller.
Çiller Hakan.
Pillo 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 lan ne pilleri. Neyse dur bakayım oğlum harita nerede? Ha burada. Şuradan.
My name is Gustavo. Oraya gitsene şu eve.
Oğlum bak bu arabayı bana verin. Arabadaki loot benim, döverim. Anasını satayım. Ne oluyor? Ha.
Oğlum, araba kullanmayı öğren. Ben sana bulacağım.
Oğlum bu arabayı bak bu hareketleri kimse göremez.
aşağı
Bize görmek istemez zaten.
Svenzi bak yam yam gibi bak.
Kim takla atmak ister?
Yam yam gibi. O silah benim, o silah benim.
Ben ne yaptım?
Ben arabanın üstüne yaptım.
Abi Scarlet.
Sıksana kim Aldım.
<laughs> Mermi niye adamı aldım abi?
Scar'ı geç ya. Scar'ı.
Sen mi aldın?
Ama
Ben de 140 tane mermim vardı, 140'ını ben aldım.
Scar'ı geç abi. Scar'la hiç güzel değil. Bana da
Ha ben aldım. Nereye götüreyim?
sür oğlum işte adamların olduğu bir yere sür. Adam akıllı düzgün yere sürün bak.
Burada senin okul vaktin geldi. Ben seni okula götüreyim.
Ha ha ha. Ne komik uşak bunlar. Ne komik. Şu arkada şey vardı lan.
ben arabaya benzin basıyorum abi.
4 tane jeton param var.
Ben gidiyorum.
Bana verin de bir 7.62 bir şeyler alayım.
Gel ben seni okulda aldıracağım, sen rahat.
Al.
Ulan oğlum School'da şey yok ki jeton makinesi. Ağzını jeton makinesi yok ki.
Tamam ben bulacağım sana.
Ne var lan?
Bu adam sen.
Yok yok.
Toki'ye mi yollayayım, okula mı yollayayım?
Oğlum bak.
Bak
Oğlum Tokiler ayrı bak. Devlet daha Tokileri bitirmedi. Tokiler devletin. School da devletin gerçi de. Neyse. Ha ha ha.
sen ne diyorsun okul? Kendi esprisini kendi bilen ilk Müslüman.
Allahu Ekber. Oğlum bak 0 lan.
<laughs>
0.45'leri bana salın.
Kim sıktı? Tövbe estağfurullah.
Hangi bot sıktı?
Sen çok zeki bir insan oldu belli.
Ha 7. Tabi oğlum zeka fışkırıyor o çocuktan.
Aynen.
Abi tabii adam var çıktı.
Dur 2 tane mermi alıp geliyorum. Onu bana bırakın geliyorum. Onu haşlayacağım şimdi de.
Diyor ki onu bana bırak.
Buram.
Onları bana. Da adam geliyor git.
Kaç kişiler?
Bir şey diyor ya.
Adam mı geliyor?
İki Ahmet abi orada.
Aha.
Tabii çabuk gel.
Tamam dur.
Kuslu ayak sesi.
Nerede lan? Bir daha işaret at.
Yok. Şurada şurada. Bir Ahmet abi geliyorum arkamdan gir.
Nerede oğlum? Ananın. Hani oğlum adam?
Nerede? My name is Gustav. Yok yanlış mı gördüm?
Ahmet abi yanlış görmüş.
Sizin ben sıfatınıza tüküreyim.
Hadi bak burada.
Aha dur. Ağzınıza. Şimdi Svenzi seni var ya.
Ahmet,
Svenzi senin ağzını kıracağım. Gel buraya. Hayvan neredesin sen, gel buraya. Bak.
Ahmet millete tövbe.
Awesome.
Oğlum bana gel lan buraya. Bu benzin bidonu orada dur. Patlatacağım seni. Loot'unu ben alacağım.
Ne diyor Ahmet?
Manyağa bak. Şimdi bu Svenzi.
Sanki kafamı kontrolleyemiyorum.
Svenzi senin ağzını. Gel buraya gel. Ver lan şu silahlarımı.
Gel patlak gel.
Yürü git lan. Manyağa bak.
Evet. Gel ben vereceğim silah.
Neyse ben şuradan Bak bir de şey atıyor. Flash bombası atıyor. Ben motora bindim gidiyorum.
Bu şeye ananın oğlum molotof attılar bana.
Sen şuna bir al.
Sizi döverim.
Molotof attım diyecek.
Evet çık bakayım. Oğlum bak benim molotofumu bana atmayın döverim size. Oha M4 buldum lan. Geç M4'e geç.
Hatta sesin gitti he. Ne diyorsun M4?
Sesim niye gitti oğlum benim?
Ahmet abi sesin kesiliyor.
Bana şey getirin.
Mustafa senin sesinde bir şey mi var? Uzaklaşıyor mu yoksa?
İnternetin güzel değil herhalde. Ahmet abi sesin gidiyor.
Arada internet değiş artık yeter.
Lan oğlum mobil veriye mi geçeyim illa? Wi-Fi'den bağlanıyoruz işte. Hadi lan peşimden gelin. Oğlum eğer sesim gidip gidip geliyorsa anlayın ki şeydendir. Kulaklıktandır. Yoksa benim sesimde bir sıkıntı yok. Gelseniz alan buraya.
Yoruma gidiyor yani.
Oğlum adamları ben tek başıma mı dalacağım?
Çık buraya.
Gelseniz oğlum buraya hadi.
Hatta bot yoruma gidiyor yani.
Ata sen arabayı sürdün zortlattın arabayı.
Ya oğlum o zortlayacak zaten. Siz zortlayan arabaya bindiniz.
Çık patlatıyorum, çık patlatıyorum. Çık uzaklaş, bayağı uzaklaş. Vallahi bastım vallahi.
Oğlum buralarda hiç kalkanlı oğaz yok mu lan?
Hakan Moğol zaten verilmiyor. Desen ya hani.
Bende desen var ya hani sizin gibi cahillerde yok o desenden. Ama benim iki hesabımda da var.
Cahil.
Oğlum fakir, bot ne dersen deyin oğlum işte.
Fakirler diyeceksin he.
Oğlum harbiden yok lan.
Hatta botların bile kırmızı destan sesi var.
Anasını harbiden botlarda bile daha iyi desenler var da sizde yok ya.
Kendi hesabım mükemmel.
Oğlum benim hesabımda yükseltilebilir Scarlet var. Sizde var mı? Ananı drop düşmüş lan arkaya. Uç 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 uç.
Ha,
S yönünde 185 yönünde uç.
geliyor. Tamam geliyoruz, uçamıyoruz.
Oğlum bak kasıyor lan. Kasıyor lan uçun.
<laughs> Geliyoruz tamam sakin. O drop'un orada mı? Sana kanka.
Oğlum biz anasını ya oğlum bu buggy ne kadar dandik bir buggy ya.
O ne kadar dandik bir bagi. Dur ben seni Türkçe'ye yollayacağım.
Aha lan. Lan bu drop'u kim almış böyle 2 dakikada?
Uy, gayet.
Anasını.
Ha tamam tabii. Tepede tepede.
Ulu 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 ulu.
Ne yapıyor? Ahmet abi senin... Aa bir tane daha drop tutuyor. Gel gel.
Ahmet abi gel Ahmet abi.
Önümüze drop tutuyor.
Oğlum dürbünüm yok bak. Dürbünden bakamıyorum onlara maalesef.
Tamam gel buraya.
Tamam cahiller.
Aa adam.
Tamam.
Annemiz Mustafa yapıyor hemen. Nasıl bitti lan bu? Birini baydım Dünya Paşa'yı.
Bir tane vurdum.
Nerede oğlum?
Awesome.
Öldü tamam. Bitti sakin.
Oğlum 2 dakika şarjör değiştirecektim.
Yedik mi?
Sakin olun. Oradan mı sıktı lan o?
Al.
Oğlum nereden sıktılar?
İşaret at 8 al.
Gösterin de.
Tam söyleyin nerede? İşaret. Orada mı? Tepeye bakıyorum.
Marked a location. Awesome.
Tepede yok herhalde.
Evlerde mi lan?
Evlerde. Uf, pek. O kanka o boş.
Oğlum
I got supplies.
Kışkırttım.
gerçekten telefonda bir şey gözükmüyor lan. Bu telefondan nasıl oynuyorsunuz oğlum siz? Aa 3x'im varmış lan benim.
556 istemiyorum.
Zengin olduğun için abi.
Al gel burada bayağı X-Mix attım işte başta.
Oğlum bak içeri.
Şey Muhsin isteyen gelsin mesela.
I got supplies.
Muhsin kim lan?
Tut makinesi. Muhsin kim?
Tamam.
Anasını hiç.
6 4 at. Attı mı 4?
Lan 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 lan. Hangi ahlaksız sıkıyor bana?
İşaret atayım. Tabii ölme.
7. 7 bir tane.
İşte başta adam. Diğeri yandaki de koşuyor ha.
Watch out.
Şurada bu arada. Görmeyenler için. Karta zorlatacağım gibi.
Abi mölötofum yok ki ona iki mölötof atayım ya.
Awesome.
Vermiyor bana. Hangisini?
Bahsetme.
Oğlum niye ölmüyor?
Marked a location.
O ağacın orada mı?
Oğlum biliyorum da niye ölmüyor? Aynen ağacın arkasında. Altta altta kaçıyor herhalde.
Bence oraya doğru bir gidelim.
Gidelim.
Yavaş yavaş.
Hatta sen gitsene. Siz gidin.
Oğlum bak ben sağdan açılıyorum.
Açılma açılma, arabayla git direkt.
Oğlum arabayla nasıl gideyim ben?
Öleceksin ha. Tamam sen git ben geliyorum. Ben
Gel bana.
My name is.
Marked a location.
Bomba attım ben oraya ama.
Oğlum. Nerede oğlum bu? Nerede? Kulübedeyim ben.
Oğlum burada birileri ölmüş.
Öldürdük ya. Anam. Tepe evet.
Tepe mi?
Tepenin yanı ama tam tepe de değil.
Svenzi canını yükselt.
Bastım bastım.
Gir.
Size yakın mı?
Gelin lan.
Nerede?
Hemen beni öldürsen olur.
Oğlum gitsene lan. Şşş. Lan. Toksiç. Arkadan vur bir tane. Oraya uçacağım.
Bak.
Ya oğlum sen vurana kadar toksiç şeyleri vurdu.
Gitti mi?
Thanks.
Evet. Zıt boşaldı lan.
Hadi oğlum o 10 kişi var hala bende 0 kill var lan.
Çantam boşaldı.
Bir iki tane kill bana salın.
Kanka salmak salamıyor. Sen kendini al. Ona kim bu şu bir şeyler dedi?
Ne?
Gel buraya, buraya gel dur. Baydım beni.
Bana gel, bana gel, bana gel, bana gel.
Lan canım yok. Ahmet abi alması lazım. Ahmet abi ne yapayım?
Aha lan. Hangi birini aldım ben? Ares'i mi kurtarıyorum? Toksiç gitti.
Canım kulübü arası kullanıyor.
Sol Sağ
Ben onlardan birini baydım ha. Pardon çok kardeşim misin abi?
Sağ tarafta Ahmet abi. Evet.
Ulan tek yemedi. Onu. Ne alabilecek var mı? Siz atılsanıza.
Söz bekle.
Bekliyorum.
Ahlaksıza bak lan.
Hızlı olman lazım. Gel biraz.
Yanlayalım. Sağdan açılıyor Ahmet abi.
Açılıyor.
Görüyor seni. Sağa görüyor.
Sisin yok mu Ahmet abi?
Sağ. Sağ Ahmet abi.
Sisin yok mu kanka, ne yapayım? Gel dur ben gelmeye çalışıyorum.
Sağ görüyor.
Gel de bir.
Adamlar fena geldiler oğlum.
Ya
Bir tane sağ var diyorum sen hala.
hayla diyor kanka hala.
Adamlar açılmışlar açılmışlar.
Ya.
Biri ben baymışım ha. Sisin yok mu?
İkisini de var.
Awesome.
Adamın
Solda.
Evet dostlarım. Şimdi bu maçın sonucunda açıkçası kill mil yok ama bana kışkırtma yapmaya çalışmışlar takım. Tabii ben bunun intikamını alacağım. Svenzi'den, Toxic'ten, hele o Svenzi ile Toxic'i ayrı bir döveceğim. Onlara güzel bir kışkırtma yapacağım. Haberleri bile olmayacak. İkisine birden yapacağım. Hiç haberleri bile olmayacak da ne zaman olduğundan işte sabretsinler, beklesinler, görsünler açıkçası. Oğlum bu çirkin çantayı kim takmış lan buna? Nerede benim çantam? Şu. Şu güzel, buna iyi gidiyor. Çakma maskaramızla birlikte. Yani çakma maskara fena da değil işte. Evet. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle kışkırtma videosu veya yorumları yazın. Kime kışkırtma? Ya Svenzi'ye mi, Toxic'e mi ya da Ares'e mi kışkırtma yapayım? Yorumlara fikirlerinizi belirtin.